Sizleri bu zor durumda milletimizle ve milletin içinden gelen bakkallarla yürümeye davet ediyoruz. Bakkal 17 saat çalışıp evine ekmek götürmeye çalışan emekçi olmakla beraber aslında gıda arzında piyasayı tekellere bırakmayan, milletin bizzat içinden çıkan gıda arz güvence sigortasıdır. Bakkallara sahip çıkmak sermayeye, bakkallara sahip çıkmamak sermayeye beyaz bayrak sallamak demektir. Bakkalların önemi ekonomide tekelciliğe karşı da bir başkaldırıdır. Yetkili merciler tarafından perakendecilik yasasından tutun, Bağkur mağduriyetinin düzeltilmesine, kira stopajından tutun, vergilerin yapılandırılmasına kadar onlarca başlıkla hal olmayı bekleyen maddelerin bir an önce çalışılmasını talep ediyoruz.
Odalar uyuma, bakkalına sahip çık. Odalar uyuma, bakkalına sahip çık. Halk bakkal el ele, halk bakkal el ele, halk bakkal el ele. Bakkallar burada, odalar nerede? Bakkallar burada.